Турецкий
Türkiye Cumhuriyeti hiçbir zaman hiçbir yerde bize yardımda bulunmadı.
Но Турция, Ингушетия, любой
Ama Dağıstan'da, İnguşetya'da fark etmez herhangi bir yerde olan teröristlere yardımda bulundular.
спецслужб.
Onlara milyonlarca dolar gönderiyorlardı. Ama İçkeriya Cumhuriyeti olarak Aslan Maskhadov başkandı. Hiçbir yerde başkan olarak ne sözel ne de finansal olarak yardım etmediler.
Президентин санна годин я дашти, я финансовый, я цхьани агӀор годин меттигачу.
Erdoğan gibi Putin ile buluşan başkan yoktur. Dünyada Erdoğan gibi Putin ile buluşmak isteyen, onunla uzlaşmak isteyen, onunla barışı arayan, onun yanına giden yoktur.
O dünyanın çapatça Erdoğan edil
Erdoğan'ın devleti bizim devletimize karşı neden karşı? O IŞİD'e giden şeytanlar Türkiye'den gittiler. Türkiye'de tedavi oldular. Bugün Suriye'den çıkıp Türkiye'de rahat bir şekilde yaşıyorlar. Bizden biri Türkiye'ye gittiğinde onun korunması lazım. Hiçbir şey yapmadığı halde. Ama o şeytanların arasında yaşayıp gelenler rahat bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar. Neymiş? Dudayev bağımsızlık uğruna öldü deyip Dudayev adına Türkiye'de park açıyorlar. Şimdi biz de parlamento olarak bir bakalım. Onlardan siyasi tutuklusu olan Abdullah Öcalan adına ve Amerika'ya giden birisi var. Güzelce bu isimleri tespit edip onlar adına parklar açmalıyız. Çeçenistan'da sokaklara onların isimlerini vermeliyiz. Özgürlük adına savaşan, bağımsız bir devlet kurmaya çalışan Kürtler var. O yüzden onlar adına çıkıp çalışmalıyız. Onlar adına parklar açmalıyız. Sokaklarımıza, okullarımıza onların adlarını vermeliyiz. Dudayev ise bir ayrılıkçıdır, teröristtir. O insanları katletmiştir. Eğer Türkiye'de Dudayev adına park açıyorsanız, sokaklarınıza onların isimlerini veriyorsanız, o zaman biz de başka ülkelere iltica eden, Amerika'ya gidenlerin adlarını koyarız. Birleşmiş Milletler'e de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de onların özgürlükleri için çağrıda bulunmalıyız. Türkiye'de özgürlüklerini savunan Kürtleri öldürüyor. Onlara terörist diyor. Ama burada gerçek teröristlere, insanları katledenlere kahraman diyor. Bizim aramıza zulüm girmemesi ve Müslüman olan insanların arası bozulmaması için dikkat edin ve aranızdaki barışı bozdurmayın.
Türk halkı ve Türk devleti bize çok yardım ettiğini ve Müslüman olduğunu bütün dünyaya gösterdi. Aranızı bozmak için fitne soktular. Sizden istediğim, sizi zorladığımız için eğer sizi kırdıysak ve sizi zora soktuysak bizi affetmeniz. Hepinize selam gönderiyoruz. Oradaki kardeşlerimize sahip çıkın. O düşmanları sevindirmeyin. Biz Müslümanların bir olduğunu gösterin. Allah yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.
Зулам.
Kaya.